Şimdi önce maça geleyim. Maç hakikaten çok zordu. Adanaspor'un ara ara özellikle ikinci yarının başlangıcıyla bir 20-25 dakika inanılmaz bizi sıkıntıya soktular. O süre zarfında çok kötü oynadığımız bir dönem de oldu açıkçası. Ama maçın başından sonuna kadar bir tek bir şeyimiz vardı. Maçı kazanma isteğimizi hiçbir zaman kaybetmedik. Daha sonra özellikle sonradan oyuna dahil olan oyuncularımızın da çok büyük katkısıyla o maçı kazanmasını bildik. Kazandık. Ama ikinci soruna gelince biz şampiyonun gerçekten bunu gerçek söylüyorum, çok güçlü adayı falan değiliz şu anda. Şu anda değiliz. Yarın öbürsü gün ne getirir bilemeyiz. Biz sezon başından beri çıktığımız bir yol var. Hedeflediğimiz hedefler var. O hedefleri yakaladıktan sonra yeni bir hedef çizmeyle alakalı meşguliyetimiz var. Dolayısıyla futbol bu. Her zaman ne olacağı belli olmuyor. Bizim hedefimiz ilk 10'du. İlk 10'a tutunabilirsek şu anda şampiyonluktan ziyade ilk 10'u garantiledikten sonra eğer ki playoff'un ucundan yakalayabilirsek biz iyi bir sezon geçirmiş olacağız. Dolayısıyla biz olaya gerçekçi yaklaşıyoruz. Çünkü bizim kadromuz evet sezon başından beri özellikle çoğu maçta çok iyi top oynadılar. İnanılmaz da işler yaptılar. Çok doğru ama sonunu bu şekilde getireceğiz diye bir şey yok. Bunun gerçekçi olarak bakmamız lazım. Biz o şekilde bakıyoruz. Evet iyi bir takımız, iyi oynuyoruz. Mücadele gücümüz çok yüksek. Ama işin şampiyonluk kısımları falan onlar şu anda bize biraz uzak. Gerçekçi olmak lazım. Biz dediğimiz hedefler doğrultusunda gidebilirsek, oraya bir de playoff potasını ucundan tutmayı ekleyebilirsek biz iyi bir sezon geçirmiş olacağız. Ya genel tablo çok farklı. Daha da gelecek takımlar var. Bu işin içine girecek olan daha bir Rizespor var. Daha bir Bandırmaspor geliyor alttan. Geçen sene final oynamış takım. Dolayısıyla Pendik bir son hafta bir sıkıntı yaşadı ama Pendik o iş yarışın içinde girecek. Sakarya alttan çok ciddi bir şekilde geliyor. Yani çok fazla takım var. Yaklaşık bir 10 takım, 10. Göztepe ile beraber her takımın bence playoff oynama veyahut da ilk ikiden çıkma şansı var. Dolayısıyla ligde uzun bir maraton. Yaklaşık 15 maç var. Çok zorlu maçlar var. O zorlu maçlardan, olmaz denilen maçlardan 2-3 tane kazanım yaptığın zaman o zaman farklı bir yere gelebilir. Bütün takımlar için söylüyorum bunu. Şimdi Eyüpspor takımı gerçekten ligimize renk katan, ligimize çok, bu lige çok fazla oyuncu getirdiler. İnanılmaz derecede iyi, kaliteli oyuncu getirdiler. Evet, 2 haftadır çok bir sıkıntı yaşadılar ama bizim maçla alakalı bu bir ölçü olmaz. 2 hafta aldıkları mağlubiyetle bizim maçta çok farklı bir Eyüpspor seyredeceğimizi düşünüyorum. Ona göre hazırlanıyoruz ama gerçekten Eyüpspor ligimizin üzerinde, kadro kalitesi olarak ligimizin üzerinde bir takım bence.
Peki maç öncesinde bir eksik var mı hocam? Kart cezası ya da sakatlık bakımından.
Şu anda gözüken yok. Erdem en son sakattı. O da bizimle idmanlara başladı Yekta ile beraber. Şu anda yok gibi gözüküyor ama inşallah o maça kadar olmaz. Biz de Her zamanki dediğim gibi yani kendi bir oyun kültürümüz var. Biz de bu oyun kültürümüzü her hafta değişik takımlarla, iyi takım, çok daha iyi takımlar veyahut da ligimizin normal takımları karşısında sınıyoruz kendimizi aslında. Bu zamana kadar da bu sınavı iyi geçtik. İnşallah kalan maçlarda da geçebiliriz.
Son olarak hocam, transfer sezonu yavaş yavaş sona eriyor, ara transfer dönemi. Son bir takviye olacak mı kadroya?
Bizim oluşturduğumuz devre arası oturup konuştuğumuzda oluşturduğumuz transfer politikamızı biz tamamını yaptık diyebilirim. Ama futbol bu, yarın öbürsü gün bir sakatlık olur. Transfer bitmeden ya da hiç ummadığımız bir oyuncu boşa düşer ya da bize gelmek ister. Öyle bir tercih belki olabilir ama öbür türlü onun haricinde transferle alakalı bir düşüncemiz yok. Biz dediğim gibi evet takımımız ara ara kötü oynadığı dönemlerde oynuyor. Bu bireysel olarak da olabiliyor. Ama biz bu noktaya bu oyuncu grubumuzla geldik ve Allah nasip ederse de sezon sonuna kadar iyi veya kötü sonuç ne olursa olsun bu oyuncu grubumuzda yola devam edeceğiz.
Önemli olan bu saatten sonra zaten iyi oyun değil çok fazla. Kazanmak önemli. İyi oyun kaybedince elinize bir şey geçmiyor. Önemli bir maça gideceğiz. Güçlü bir ekip. Bu ligin en çok yatırım yapan takımlarından bir tanesi. Bilincindeyiz her şeyin. İlk maçta da zaten bu şekilde çıkmıştık gene kazanmak için. Yine öyle olacak. Ama kazanamıyorsak da kaybetmeyeceğiz.
Şunu da ekleyeceğim. Takımın tecrübeli bir ismi.
Yine aramıza katılan oyuncular tecrübeli oyuncular oldu. Umar zaten bu maçta o tecrübesini gösterdi. Oyun sistemimize göre bir transfer politikası gözetiyoruz. Onun doğrultusunda oyuncular geliyor. Katkıları olacaktır bize. İlk hedef artık playoff.
İşte kendine ha. Haber bu saat. Güzel abi. Kaleci çekmedik ya.